Esra Erol'un sunduğu programdaydı. Bir dönemin vazgeçilmezi olan izdivaç programlarıyla tanınan gelin adayı Hanife Gürdal başını açınca uzun süre gündem olmuştu. Gelin adayı Hanife sürekli ayrılıp barışı eşi Kemal Ayvaz ile boşandığını duyurdu ve imalı sözlere imza attı. Esra Erol ve Zuhal Topal gibi isimlerin sunduğu izdivaç programlarıyla adını duyuran ve sosyal medyada fenomen olmayı başaran Hanife Gürdal yaptığı paylaşımlar adından sıkça söz ettiriyor. Sosyal medyayı oldukça aktif kullanan Gürdal, başörtülü haliyle tanınmasının ardından açılarak büyük bir yankı uyandırmıştı. Bir dönemin çok konuşulan gelin adayı özel hayatıyla da dikkat çekiyordu. Kemal Ayvaz'la bir küsüp bir barışan fenomen gelin adayı boşanmayı istemeseler de eşi Kemal'in kendisinin arkasında durmadığını ve eşinin ailesi tarafından sevilmediğini söylemişti. Sık sık ayrılıp barışan ünlü çift sonunda boşandı. Hanife'den imalı açıklamalar geldi. Hanife yaptığı açıklamada iyi kötü her anımı sizinle paylaştım. Kiminiz çok sevdi, kiminiz yargıladı. Fakat ben her zaman olanı olduğu gibi aktarmayı seven biri oldum. Lafın kısası evlilik birliğimizi sevgisiz, saygısızlık adı altında dün tek tek celsede anlaşmalı olarak sonlandırmış bulunmaktayız diyen Hanife şunları söyledi. Hayat çok garip, beş yıldır anlaşamadığım kişiyle bugün anlaştım ve bitti. Bundan sonraki hayatımda kişinin kiminle ilgilendiği, flörtleştiği bölümler benim ile ilgili alanımda değil ve lütfen bana da bu durumu bilgilendirme yapmayın. Eğer ben hayran olup mutlu olsaydım bugün bunlar yazıyor olmazdım. Yeni hayatımın ilk gününe Hanife Gürdal olarak uyandım. Tüm güzelliklerin beni bulacağından yana şüphem yok. Benim olan benim olacaktır. İlk ve son açıklamamdır. Kendisi Hanife'nin kocası tarafından ilgi görüyormuş gibi değil de bekar bir erkek tarafından ilgi görüyormuş gibi düşünebilirsiniz ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.